bin dört yüz elli üç, dünya tarihinin en kritik günleri, genç, hırslı, sadece yirmi bir yaşında bir padişah, ikinci Mehmet. Ama dünya onu Fatih olarak tanıyacak. Karşısında yüzyıllardır aşılamayan bir kale, Konstantinopolis. Dev surlar, zincirlerle kapatılmış Haliç, Bizans'ın son umudu. Mehmet, sıradan bir kuşatma ile kazanamayacağını biliyordu. İşte burada dehası devreye girdi. Haliç'i koruyan zinciri denizden kıramadı. O zaman denizi karadan getirecekti. Gecenin sessizliğinde yağlanmış kızaklar hazırlandı. Yüzlerce Osmanlı askeri, onlarca gemiyi tepelerden, ormanlardan, derelerden çekerek Galata sırtlarından Haliç'e indirdi. Bizans askerleri sabah uyandığında imkansız olan gerçekleşmişti. Osmanlı donanması Haliç'in içinde, surların tam karşısındaydı. Artık şehrin hem karadan hem denizden kuşatıldığı bu an Bizans'ın moralini kırdı, Osmanlı'ya zafer kapısını araladı. Ve yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet tarihin akışını değiştirdi. Onun bu zekice planı yalnızca bir şehri değil çağları değiştirdi.